Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Elif. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında Instagram'da nasıl takipçi artırabileceğinizi göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı kesinlikle unutmayın. Öncelikle sitemiz s m nokta com nokta t r. Sitemizde sadece Instagram değil, Twitter, YouTube, Telegram falan derken tüm platformlar bulunuyor. Ekranda da gördüğünüz üzere. Bakiye ekle kısmından güvenilir bir şekilde bakiyelerinizi ekleyebilirsiniz ve bin T L üzeri bakiye eklemenizde de yüzde üç bonus alıyorsunuz. Haberiniz olsun. Servis sitesinden bütün servisleri detaylarıyla, açıklamalarıyla görebilirsiniz. Satış ortaklığı kısmından bedava bir şekilde takipçi kazanabilirsiniz. Peki bu nasıl oluyor? Kendinize ait bir davet linkiniz oluyor. Davet linkinden her biri kayıt olup yükleme yaptığında siz de bedavadan takipçi kazanabiliyorsunuz. Ben şimdi sizlere göstermek amaçlı yeni sipariş Instagram takipçi yabancılardan Instagram linkimi girdim ve, e, mesela hangisi en hızlılardan biri olsun. Hemen şöyle elli tane yolla diyorum. Hemen şöyle abi on tane yollamak istiyorum ve Instagram linkimi giriyorum. Şöyle abi Instagram'a geçtiğimde üç bin elli dört, F beşimi çekiyorum. üç bin altmış olmuş. Gördüğünüz gibi takipçiler bizlere anında gelmeye başladı. Siz de dediğim gibi açıklama kısmından güvenilir bir şekilde takipçi alabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bugünkü bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Gidiyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev ya.